Köprübaşı'nın en meşhur meyvesi olan çileği tanıtacağız. Şimdi Fatma Korkmaz'ın özenle yetiştirdiği çileklerinin arasındayım. Size çilek hakkında bilgiler vereceğim. Çilek ilk olarak yetişmeye fidan ile başlar. Daha sonra traktörle tarlaya uzun sütunlar çekilir. Burada da görüyorsunuz. Çekilen sütunlara laylon olarak adlandırdığımız siyah poşetler geçilir. Tıpkı buradaki gibi. Sonra çektiğimiz siyah poşetleri böyle gördüğünüz gibi şuradaki delikler delinir. Sonra da içine çilekler gördüğünüz gibi yerleştirilir. Nisan-Mayıs arasında toplanmaya başlayan çilekler olgunlaşarak iri ve kırmızı hale gelirler. Kovalarda topladığımız çilekleri bir kasaya aktarırız. Bu bazen 30 kasa olabiliyor çilekler çok olduğu zaman ya da çilekler az olduğu zaman 12 kasa oluyor. Genellikle bu değişir. Aslında kolay gibi gözüken bir işlem olsa da çileğe bakmak gerçekten zor bir işlem. Gerek suyuyla gerek bakımıyla gerçekten çok zor.
Köprübaşı'nda çilek yetiştiren bir ailenin kızı olarak şunları söyleyebilirim ki emeğimiz çok büyük. Aslında hepimiz yediğimiz çilekler için çalışanlara teşekkür etmeliyiz. Umarım çilekle iyi yerlere gelen bir Manisa ve Köprübaşı oluruz.